Merhabalar, bu bölümde bin dokuz yüz seksen altı yılında Atıf Yılmaz'ın yönettiği, Barış Pirhasan'ın senaryosunu yazdığı Aaahh Belinda filmini Melisa Doğu ile birlikte izledik. Aaahh Belinda, reklam filmleri çekmeye başlayan tiyatro oyuncusu Serap karakterinin kendini bir anda evli ve çocuklu Naciye karakterinin hayatının içerisinde bulmasını anlatıyor. Bu kabustan çıkmaya çalışan Serap'ın yolculuğunu izlerken toplumun ve ailenin bir kadının kendi isteklerini yaşamasına asla izin vermediğini görüyoruz. Serap ve Naciye arasında gidip gelirken kültürel ve sosyoekonomik olarak farklı çevrelere sahip olsalar da toplumun kadının üzerinde yarattığı baskı hiç değişmiyor. Atıf Yılmaz bu baskıyı kara mizah içerisinde ve sürreal bir tarzda anlatıyor. Aaahh Belinda, kapitalist düzende çalışan kadının koşullarını, toplumsal cinsiyet rollerini, aile ve evlilik kavramlarını sürreal ve kara mizahla eleştiren şahane bir film.
Tutkunun asıl adı.
Bir mutluluk pırıltısı. Belinda.
Melisacığım, bu filmi neden seçtin?
Bu filmi neden seçtim? Ee, bu film bin dokuz yüz seksen altı yapımı.
Hı hı.
Yani sanırım ben doğduktan işte beş sene sonra çekilmiş bir film.
Ben de bir yaşındaydım. <laughs>
Ee, ve benim çocukluğumda izlediğim bir film aslında bu.
Hı hı.
Tabii ki o zaman böyle hani bir değişik gelen bir şey var ki ben böyle hani çocukluğumda da çok sinemaya düşkün bir tiptim. İşte babam böyle otururdu, Oscar törenlerini gece geç vakitler izlerdi T R T'den ve işte beni de oturturdu, böyle geç vakit uyumazdım, onunla böyle izlerdim falan. Aslında o sinema aşkı o zamandan gelme. O zaman da böyle ilginç geliyordu tabii, anlamıyordum ama böyle yaşım ilerledikçe, e, çeşitli dönemlerimde hep bu filmi izledim.
Hı hı.
Ee, bir oyunculuk sevdasının olduğu süreçler de buna dair. Hep bana oyunculuğa dair böyle ilk etapta böyle çok ilginç bir film gibi geliyordu. Ve beni hep çok çekiyordu ve izlemekten hiç sıkılmıyordum.
Çok sürreal ve hani büyüleyici bir tarafı da var aslında.
Yani işte Ah Belinda, ailenizin büyülü şampuanı.
O, o da <laughs>
İlginç gelen bu film yıllar geçtikçe, yani daha tabii ki, e, kafalar oturdukça, işte bu işlere girdikçe falan, e, böyle denk gelip izledikten sonra aşırı ilham veren bir hal aldı. E, hayatımın en sevdiğim Türk filmlerinden biri oldu diyebilirim yani. O yüzden hep böyle bir yerimde Ah Belinda vardır. Ezbere bildiğim bir film. Ee, sonra gene ilham veren kısmıyla hani böyle yazdığımız bazı senaryolar, işte kafamızda üretmek istediğimiz işlere de ilham veren bir iş.
Hı hı.
O yüzden çok değerli bir film benim için. Ee, Müjde Ar, e, çok seviyorum.
O ne güzellik.
Hani yani aşırı beğendiğim bir aktris.
O ne güzellik. <laughs>
Kendisiyle tanışma fırsatım da olduğu için çok mutlu oldum tabii ki. Ee, ve o yüzden özel bir film.
Yumuşacık oluyor saçlarım, anlasana. Yumuşacık, pırıl pırıl.
Sıcacık.
Tabii ki filmin derdi o seksenler dönemi sineması, işte Atıf Yılmaz, ne bileyim işte Atıf Yılmaz rahmetli çok değerli ustamız ellilerde başlıyor adam film çekmeye, işte seksenlerde devam ettiği böyle sinemanın e, bir sürü değişimine e, olanak tanıyan bir süreç o yani.
Hı hı.
Hani aynen yani her döneme ait filmi var ve işte o tam böyle kadının e, yeri nerededir, işte o Özal dönemleri, işte politik tarafları, o işte Doğu Batı sentezleri, işte Türkiye'nin orta direk hali falan, hani oradaki bütün o toplumsal ekonomik sürecin içerisinde tabii ki filmin bambaşka bir anlatımı var ama hani benim oyunculukla ilgili kısmı daha genç yaşlarımda ilgimi çeken kısmıydı.
Evet, tam böyle evrimleşme süreci gibi. Hı. Amerikanlaşma. Hı hı.
E, işlerin içine girip daha tecrübe edindikçe ve böyle yaş büyüdükçe de şuna dönüştü. E, role hazırlık kısmında başına gelen, yani bir birincilden aldığım yer burası benim adıma.
Hı hı.
E, bir role girmek için o hazırlık süreci, o kafaların gidip gelmesi ama üstündeki baskı, hani kendine yarattığın baskı, başkalarının sana yarattığı baskı, hani hala bunu ve daha da çekeceğimizi düşünüyorum. Her oyuncu mutlaka belirli süreçlerinde e, bunu yaşıyor.
Doğru.
Mesela beni oyuncu olarak çeken kısmı oydu.
Hı hı.
Kadın olarak ya da işte aydın bir insan olarak, bakış açısı olarak çektiği tabii ki bambaşka yerleri var, onu konuşuruz ama oyunculuk kısmında çeken bir yeri var.
Evet, muhteşem, aynen.
Çünkü ben Türk, yani tüm dünyadaki bütün oyunculuk filmlerini izlemiş bir insanım.
Söylemiştin.
Ee, evet ve o yani hani benim için o yüzden kült yani.
<laughs>
Aaahh Belinda.
İlk izlediğimde o şampuanın işte yürümesi.
Final.
<laughs> O evet, o finaldeki hal, e, ne bileyim o setin büyüsü vesaire.
Evet.
Yani ilk defa ben bir yönetmen, oyuncu falan görüyorum. Yani kaç yaşındayım ilk izledim? beş altı yaşındaydım galiba. O sürreal hali çok etkilemişti. Yani zaman geçtikçe tabii şeye de bakıyorsun. O kadının direncinin kırılması, iki ayrı yerde işte uğraştıkları dertler, toplumsal sıkıntılar, e, işte reklamın kadını koyduğu yer vesaire bir sürü derdi algılıyorsun ama ilk çeken şey o sürreal taraf oldu. Hani şeyi merak ediyorsun ya, ben mesela bu yaşımda bile izlediğimde acaba diyorum Naciye mi başrol <laughs> yoksa Serap mı?
Serap. Acaba tam tersi olsaydı hikaye nasıl olurdu?
Evet.
Yani aslında bu Naciye'nin hayatı olsaydı, fantezi olarak Serap'ı düşleseydi nasıl olurdu falan gibi böyle değişik yorumlar okudum. Mesela çok ilgimi çekti. O söylediğin şeye geliyor aslında biraz.
Yani sonu ne kadar Serap'la bitse de hala bana bazen Naciye'nin hayal ettiği, idealize ettiği bir, evet ya o kadar mutsuz ki aslında e, yaşadığı hayat, işte evliliği rezalet aslında baktığında.
Dünya mı? Değil mi?
Çok rutin bir hayat yaşıyor.
İşte seksenler e, kadını e, durumu var. Yani işini bile yapıyor olsa.
Evet.
Hani o, o dönemin daha e, Anatolian e, Sinematografisinde başka şeyler var tabii ki, hani kadının gene çalışması üzerine.
Hı hı. Evet.
Onu orada çalışıyor, tarlada çalışıyor. İşte orada burada kadın işte bankada çalışıyor. Ama evli, ama barklı, çocuklu, aile, e, çekirdek aile, bir büyüyor aile, aile travmaları, anne yok, baba var, baba alkolik falan. Hani e, çok karışık bir hayat.
Evet.
Hani aslında çalışacak e, sürecin içerisinde ama keyif yapacak vakti yok.
Evet.
Yani sohbetleri belli, işte bir tiyatroya gitmek bir lüks.
Evet, büyük bir olay.
Hani bir belirli bir e, ekonomik düzenin içerisinde sadece süregelen bir rutin var. Ve o rutinin içinde de sıkılan bir insan yapısı var ve bunu içinde yaşayabiliyor. Çok ağır. Yani yani
Evet, çok ağır. Ne kadar toplumun içine karışsa da çalışan bir kadın olarak aslında yani şey devam ediyor aslında. Üzerine bir yük daha binmiş oluyor. Çünkü bir kadının yapması gereken her türlü toplumsal rol yine e, ondan bekleniyor yani. Anne olacak, eş olacak, işte ne bileyim gelin olacak.
işte o reklamla bunu vermesi çok acayip bir şey.
E,
Yani saçlar güzel olunca her şey müthiş oluyormuş gibi bir imaj.
<laughs> Nasıl bir yalan?
Hani ya tabii ki şu an yani yıl iki bin yirmi bir, şu anki reklamları pek buralarla kıyaslamıyorum.
Evet, tabii ki aynen.
Ama şu noktada bile reklam işine girdiğimizde hani işte çok acayip şeylere gidecek, buradan konuşmaya giriyor.
Git, git Melisa. İstemezsen.
Yani şimdi reklama girdiğimizde mesela her oyuncunun en büyük idealleri, yani şu dönemde de böyle işte çok güzel bir dizide oynayayım, şunu yapayım, işte tiyatrom olsun, iyi bir reklam çekeyim. Hani para kazanayım falan, değişmeyen bir şey yani.
<laughs> İdeal dünya.
seksenlerde de böyleydi, yıl iki bin yirmi bir hala bunu yaşıyoruz yani hani.
<laughs>
Ama hani şimdiki reklam başka bir tabii ki yere geldi. Daha yaratıcı, daha kreatif, daha bir şey. Ama ben hala böyle mutlu aile tablosu reklamlarını çok itici buluyorum.
Ay evet.
Yani hani çocuklar, anne, baba hep beraberiz, bakın burası da bizim evimiz gibi reklamlardan haz ettiğimi söyleyemem.
Evet, tabii bu işte temizlik, yemek vesaire her şeyin bu kadın
Yani evet, yani performans olan, hani işte böyle komedi olan, ne bileyim işte böyle artık e, kurgunun e, üst, üst e, noktada olduğu, işte postun çok iyi olduğu bir noktada yani olan işleri çok beğeniyorum.
biraz kısa film gibi olan çok twistli işler de oluyor. Ben de tabii ki.
Yani yaratıcılığı böyle gösterebildiğimiz yerler müthiş. Ama hala o klasik çocuklar, aile, anne, baba falan.
Evet. Bu şeyi kadın falan, evet, rezalet.
Yani hani gerek yok.
<laughs> Evet, bence de.
Şimdi öyle bir dünyada değiliz. Yani zaten öyle bir dünyada olmayalım. Hani başka şeyler yapalım diye ittirdiğimiz bir sürecin içerisinde bununla böyle sürekli yüz yüze gelmek biraz bana itici geliyor.
Bütün iş senin yüzünde, bakışlarında. O bakışı bize vermek zorundasın.
Film baştan sona senaryo olarak hani Barış Pirhasan mükemmel yani yazmış. Hani öyle dönüşümler var ki filmde o kadar çok dönüşüm var ki.
Evet.
Ee, tabii ki ilk etapta e, reklam çekimi sırasındaki e, banyo sahnesi.
Ya kıyamam.
Ee, yani o hani o saatler sürmüş bir çekim, e, işte sansür yememesi için hani şu kısım çıplak ama hani saçları e, yıkıyor, e, rolde ama değil. Hani o zaten o geçiş kısmı hani bilinçaltı tarafına geçen.
Hı hı.
E, orası çok ilgimi çekiyor. Hani gözlerini kapatıp sonra neredeyim ben dediği yer.
Hem hem üzerine ört hem erotik görün. Yani hani
Hani biraz cinsellik diyor. <laughs> Yani o kısma çok biliyorum.
<laughs>
Yani o gerçeküstü halin içindeki gerçeklik aşırı ilgimi çekiyor benim. Set ekibi nerede? Hani çıkıyor ve evin içinde yani o.
of o banyonun içindeki hal değil mi? Bir
Ee, sonra böyle dönüştüğü sürekli aranıyor. Hani nerede, ben neredeyim, burası benim evim, arkadaşlarım nerede, kimse tanımıyor onu. O böyle t- taksiyle dolanıp <laughs> geri geldi yani.
evet.
Beni burada İstanbul'da sadece bu ev tanıyor yani burası biliyor deyip oraya geri dönme zorunluluğu hissetmesi. E, Çok acayip.
İşte o gerçek üstü durumun içerisinde çok gerçek bir şeyden bahsediyor.
Oradan sonraki başlayan
Yani bir- birçok kadın istemediği halde eve geri <laughs> dönmek zorunda yani.
banka sahnesini severim abi.
Evet.
İmza at, elimden bu kadarı geliyor kardeşim dediği o kısmı.
<laughs> Sinirlendi mi?
İşte e, sonra işte tiyatroyla bağlantı kurma çabası o durumun içindeyken falan.
Yeniden. Ha?
İşte hasta diye bunu götürüyorlar. E, na, na, Serap'ı Naciye e, rolünde halindeyken.
Evet, psiki... Evet.
Ondan sonra işte orada Asiye oynuyor <laughs> doktorlara.
<laughs> Ya evet, çok tatlı.
Hani orası mükemmel bir performans bence yani. E, evet bu bir ev kadını. Ya kimse demiyor mu ya bu ev kadını ve bunu nasıl oynuyor? Şizofrenik bir şey var gibi bakıyorlar ama hani hiç, hiç şüpheye de düşmüyorlar.
Evet.
Bir dakika da denmiyor tabii ki.
Artık tamam, dayanamayacağım. Tamam.
Naciye'm benim, çocuklarımın anası.
Bir de o rol yapma hali yani evin içinde Naciye'ye artık geçiş yaptığı yerde e, Naciye gibi davrandığı ama işte adam yakınlaşmak isterken çocuklara ben bir bakayım falan.
Hı hı.
Aslında hani kadının da rol yaptığı hani ailenin içinde rutinden sıkılmış, aile hayatından sıkılmış, kocadan sıkılmış kadının rol yapma haline dönüşmesi de çok e, acayip bir geçiş.
<laughs> Evet. Muhteşem oynamış.
Finalde de <laughs> babasıyla olan sahneleri seviyorum. Yani hani finale doğru artık mezar başında artık affet de gidelim <laughs> dedi.
Ee, şey mezardan bahsediyor. <laughs> Yeter rica ediyorum diye. Komik de bir yandan ya.
Ya filmin e, çok yani hani zaten fantastik e, komedi, fantezi komedi gibi geçiyor da yani çok ağır bir draması var tabii ki altta yani.
Tabii ki çok
Toplumsal draması çok ağır yani.
buf diye şuradan giriyor yani.
Bir de hani o dönemi yaşamış e, bir insan olarak
Benim annem bankacı mesela.
şaka yapıyorum. Seçtiğim film müthiş.
<laughs> Mükemmel. Ben o bankalarda büyüdüm yani.
İnanın, elimden bu kadarı geliyor abicim.
Ve, e,
<laughs> Serap diye atıyor ya şeyi. Bu sizin imzanız değil mi?
Yumuşacık oluyor saçlarım, anlasana. Yumuşacık, pırıl pırıl, sıcacık.
Ben şöyle söyleyeyim. Ee, ben doksan dokuz girişliyim Mimar Sinan Tiyatro bölümüne. O dönem gerçekten çok fazla dizi yoktu televizyonda. Şu anki gibi değildi.
hı hı.
Ee, ben ucundan yakaladım o tiyatro televizyon arasındaki bir saniye ne oluyor?
Arasındaki.
Hani ustaların bize bir koyduğu bir süreci var yani bununla ilgili.
Hı hı.
Hani biz tiyatroya insan yetiştiriyoruz, diziye insan yetiştirmiyoruz gibi bir ayrımın son dönemine denk gelmiş bir insanım ben.
Orada da bayağı bahsediliyor filmde.
Ya o yüzden işte dublaja giden insanım yapmak, hani tiyatrocu tiyatrocudur, sadece tiyatro yapmalıdır gibi bir durum var ya. Hani o, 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 o çok katı yani.
<laughs> Çok katıymış zamanında.
O, o ekollü biliyorum ben yani. Hani yaşadım ben o süreçte. Hani İstanbul geçişine denk geldik. E, mezun olduktan sonra tabii işler değişti. Hani yapacak tiyatro bulamayınca e, zaten diziye evrilen bir sürü oyuncu da oldu.
Hı hı.
Sadece yani tiyatro yapmak isteyip de yapamamak da başka bir şey. Hani onlar için tiyatro yapmak okey çünkü o dönemde zaten işi o ve yapacaksın ve zaten alanın var gibi bakılıyor.
Evet, zaten işi o yani. Hı hı.
Zaten tiyatro mezunusun ve tiyatro yapmalısın. Ya da tiyatrodan alaylısın, tiyatro yapmalısın. Ama gel gör ki mezun oluyorsun şu anda bile tiyatro bile yapamaz duruma gelebiliyorsun.
Evet, pandemi yüzünden öyle. Onun dışında zaten ekonomik, evet, ekonomik sebeplerle zaten bir tiyatro kurmak onu,
Pandemi ayrı, onun dışında iş anlamında da yani hani işte açılan kadrolar ya da işte küçük butik tiyatroların ayakta kalma çabaları. Pandemide zaten biliyorsun ki bir sürüsü kapandı maalesef.
evet, yeterli fon alınamaması vesaire büyük sıkıntı yani.
Hani herkes e tabii yani bir tek bir oyuncu iş yapamıyor gibi gözüyle bakıyorlar. Onun için yönetmenler, e, işte ışıkçılar, teknik ekip yani e, ton master'ı, ışık, her ne ararsan, kostümcüsü, orada duran e, kapıdaki gişedeki memurundan tut.
Kostümcüsü, aynen dekorcusu.
Herkes için geçerli ya bu hani işsizlik hali.
Evet.
İşte sadece oyuncular iş yapamıyor, o yüzden bağırıyoruz zannedildi. Öyle değil tabii ki yani.
Öyle değil, aynen. Koca bir sektör aslında, evet.
Oraya hiç girmek istemiyorum zaten, aşırı sinirim bozuluyor çünkü yani. Yani sanatın her dalı diyelim, yani görsel sanatların Türkiye'deki duruşu, hali ve ne kadar destek gördüğünü tartışamıyoruz zaten şu an.
<laughs> Bence tartışamıyoruz maalesef.
Günaydın karıcığım. Oh! Serap Hanım?
Rolü için dans öğrendi.
Zaten bir oyuncu.
Yani rolü için şarkı söylüyor gibi bir şey oluyor mesela. Pardon da yani oyuncu dediğin şeyin bunların hepsine sahip olması lazım.
Evet.
Sen en fazla ne yapabilirsin? Ee, biz eskrim de gördük. Yani hani eskrim gören bir insan hani kılıç kullanmakta bir noktada hani bir, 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 bir bilgi sahibi ya.
Biliyorum ama.
Hani onun üstüne koyup kılıç kullanmayı öğrenebiliyorsun.
Ama dünyanın her yerinde böyle yani hani her şey bir arada oluyor ama adamlar şunu yapıyor.
Evet. Dans, müzik bir arada oluyor genelde. Amerika'da, İngiltere'de falan.
Şimdi alıyor seni bir filmde, diyelim sen bir dönem işinde oynayacaksın.
Hı hı.
E, adam seni bir yıl boyunca buna çalıştırıyor zaten. Yani sen hiçbir şey bilmiyor olsan da zaten böyle bir seçeneğin var. Türkiye'de işler böyle değil ki.
Ay ne güzel aslında. <laughs>
Yani burada sen bir dönem işine gireceksin, son dakika belli oluyor. Üç gün sonra set var. Üç gün boyunca kılıç öğrenmeye çalışıyorsun. Sonra seni alıyorlar ve gerçekten e, setin ortasına koyuyorlar.
Çok saçma. <laughs> Evde.
Bir gün koreografiyle geçiyor. Ertesi günde savaş sahnesi çekiyorsun. Yani hiç kolay değil.
Evet.
Yani ki hiç gördüğümüz her şey çok gerçek.
Ve baktığın zaman çok daha uzun süreler çalışıyorsun Türkiye'de yani.
Yani altmış kişilik bir ana kas ve figürasyon ekibi bir anda savaş çekiyor yani. <laughs> Anladın mı hani? Ne kadar okeysin duruma, ne kadar farkındasın.
Kaosa gel. Evet, çok trajikomik yani.
Ya biz oyuncu olarak gerçekten yani dünya çapında bir yapabilme gücümüz var yani. Bunu çok oyuncu var, çok oyuncu için var bu.
Bu ülkedeki birçok birçok meslek için aynı şey geçiyor. Evet.
Yani diyoruz ya hani işte alaylılık, çok eğitimli değil, işte çok güzel kız beğendi orada. Yani e, hiç kimse için söylemem. Yani günde minimumda on iki saat, maksimumda çok daha fazlasıyla e, belirli bir yaş grubunda insanın hiç durmaksızın bir işin içinde çalışıyor olması çok zor bir iş.
Evet.
Yani hani konuşuluyor ya alınan paralar, işte oyuncular çok alıyor, bilmem ne bilmem ne yapıyor falan. Hani e, çok istiyorum böyle konuşan insanlar bir gün set görsünler. Yani gelsinler, sabah sekizde girsinler ve akşama kadar o setin içinde durmaksızın oynasınlar mesela.
Yani üç üç saatlik uykuyla falan duruyor insanlar yani.
Yani hani ertesi gün gene aynı tempoyla, her gün hiç yetişmeyecekmiş gibi bir hızla ama yetiştirerek ve ertesi gün gene, yani bugün aslında dündü.
Ertesi gün aynı tempoyla.
Setin özeti benim için o. Yani hani o film gibi yani. Bugün aslında dündü, hiçbir şey değişmiyor. Ve o süreç devam ediyor.
Ve zaman aslında bir noktada e, o zaman kavramını yitiriyorsun.
Tımarhaneye mi dönsem acaba?
Burada oyunculuk yapan dünyanın her yerinde yapar. Ben buna inanıyorum yani.
Ondan bahsediyorum. Yani bizim dil konusunda biraz daha iyi gelişmiş oyuncular olsak dünyanın her yerinde iş yaparız.
Evet.
Her yerinde.
<laughs> Çünkü bir, çok zor koşullarda çalışıyor.
Eminim yani. Çünkü orada standartlar çok belli. Yani bizim için o standartta çalışmak şöyle bir şey. Aa, bitti mi? Hani pardon, sekiz saat mi? Ee, ha, tamam gidiyorum. Yarın ge- kaçta geleyim gibi bir şey yani.
Öğle arası mı falan?
Biz de böyle sekiz saat sonra daha sekiz saat daha var gibi takıldığımız için yani inanılmaz yani yüz kırk dakika mesela kendi adımıza dizi çekmek yani rekorluk.
Ya uzun metrajdan daha uzun, her hafta bir şey çekiyorsunuz yani.
Rekorluk yani.
Resmen Müjde Ar'ın o tekrar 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 dediği gibi insan gerçekten gerçeklik algısını da yitirebilir bu anlamda.
Yani şimdi Netflix'te böyle birkaç tane diziye daldım.
Hı
sekizer bölümlük diziler böyle. iki üç tane dizi var. Hepsi sekizer bölümlük. Güzel de işler, böyle bitmesine yakın duruyorum yani altı buçuklarda, yani altıncı bölümün yarısında falan bir duruyorum ki hemen bitmesin. Hani bitecek çünkü ve ikinci sezonu yok. Üç izi, üç işi arka arkaya izliyorum. Ben bizim bir sezonu izlemeye kalksam Aylar sürüyor yani hani.
<laughs> Yani doğru.
Anlatabildim mi? Hani sekiz bölüm kırkar dakikada paket. sekiz kere kırk hesaplayalım.
Ben hesaplayamadım ya.
beş yüz altmış mı ediyor?
<laughs> sekiz kere kırk, üç yüz yirmi.
Hayır, üç yüz yirmi ediyor.
üç yüz yirmi dakika.
yüz kırk dakikayı düşünsen bizim üç bölümümüz denk geliyor işte. Bir sezonları onların öyle bir şey.
Hemen buradan devrime gidelim. Ne dersin? <laughs> Oyuncuları bu kadar kötü kullanmayın.
Bir de şeye gülüyorum.
<laughs> Bu kadar hor kullanmayın.
O beğendiğin şey var ya, şey konuştuğumuz demin işte, olmayan neyse söyle bileyim.
Evet.
Mesela ona bayılıyorum mesela, hani sette çok başımıza gelen bir şey. Bir daha hani kestik bir daha, kestik bir daha, hani ne olmuyor olmayanı bilelim. O çok oyuncu empatisi kurduğumuz bir yer mesela filmde. Zor zor iş. Şimdi biraz konuştukça da zor iş yapıyoruz.
<laughs> Bir oyunculuk tanrıçası olarak yükseldin gözümde şu an Melisa.
Naciye, e, Serap ikilisiyle bir bağlantı kurayım. Ben de evimin kadını olma noktasına mı geçsem <laughs> gibi arada yani.
O da ayrı bir oyunculuk ya. O hiç çekilmez yedi yirmi dört oyunculuk yani.
Tabii.
Hayatımı yaşayacağım ben de, işte o kadar!
Kimmiş lan bu artist olan? Neler döndürüyorsunuz? Ulan ben senin!
Füsun Demirel'le işte Müjde Ar, komşular işte onu da alıp dışarı çıkabilmek için inanılmaz.
<laughs> Evet. Ay şahane karakter bu arada Füsun Demirel orada.
Hani onu da böyle gel sen benle falan deyip tiyatroya götürüyor. Duruma Füsun Demirel bayılıyor, oyuncular, sevdiği insanlar falan filan.
Adamın peşinden gidiyor.
Tabii tabii işte açız biz de gelelim yemeğe falan kısmı.
Bilsak vardı, hatırlıyor musun?
Bilsak tabii.
<laughs>
Nerede bu Bilsak <laughs> diyor ya. Ya inanılmaz. Yani şey de çok acayip. Mesela şu anda bile bahsettiği şeyleri biz çok net yaşıyoruz ve hani bir de oyuncu camiasında da çok acayip e, bir e, geri bildirimi var filmin.
Evet. Hı hı.
Hani bizim bildiğimiz şeyler işte tiyatro yapmak, işte bir ek- ekolü bilmek, o zamanki dönemi bilmek falan, onlarla ilgili durumlar var ya. Mesela o dönemde böyle bir internet yok, böyle bir bilgi yok, yani televizyonda böyle bir dizi yok. Hani bu bir sinema filmi ve e, halk için mesela söylenen bir sürü bir şey, yani halktan biri için söylenen bir sürü bir şey karşılığı da yok aslında.
Evet.
Yani o dönemde bu kadar iddialı, e, hani bilinmezlikle dolu bir, bir şey koymak çok cesurca geliyor bana.
Evet. Evet, çok cesurca.
Yani orada saygım inanılmaz daha da artıyor Atıf Yılmaz'a. Yani bunu seçmek, işte Barış Pirhasan'ın bunu yazar evet ama bir yönetmenin alıp da bunu böyle bir işi gösterme çabası, yapma çabası çok cesurca bir şey. seksen altı yılından bahsediyoruz.
Evet.
Şu an bile bahsettiğimiz filmde izlenilen, görünen, duyulan şeyleri bilmeyen insanlar var yani.
Evet, o terminolojiye hakim değil birçok insan.
Hani, yani bilmiyorum.
Adam
Ben bile şu anda hani bana diziyle ilgili ya da oyunculukla ilgili bir şey sorduklarında hala ezber nasıl yapıyorsunuz diye bir soruyla karşı karşıya kalıyor olmak hani şey yapıyor beni, hani hani nasıl yani, hani siz nasıl o zaman şey yapıyorsunuz, hani yani nasıl yapıyorsunuz yani usta çırak, hani büyüdünüz, onu öğrendiniz, yıllarca bunu yaptınız, zanaatı öğrendiniz ve yapabiliyorsunuz ya, hani bu da öyle bir şey.
bir dakika. <laughs> Kendi mesleğinize neyi aynen.
Merhaba deyip oyuncu olmuyor kimse ya, hani tiyatroya gidiyor aslında işte Serap kısmı olduğunda, yani ilk filmin başındayken e, Müjde Ar e, Asiye'yi oynuyor başrol.
Hı.
E, Fatoş Sezer'le rahmetli böyle bir atışma halleri var yani. Hani onun da gözü o rolde falan.
Kız, evet aynen.
İşte orada çok acayip bir hani gönderme var. Zeliha'dan sonra Asiye'yi oynamak diyor. Hocam Zeliha Berksoy, buradan sevgiler saygılar olsun. Ee, gerçekten hani o rolle aşırı döneminde çok popüler olmuş ve çok iyi oynamış bir aktris, bir primadonna olduğu için.
İdol yani.
Ee, ondan sonra bu rolü oynamak diyor. Ee, ve sonra e, Naciye kısmıyla tiyatroya gittiğinde e, okey Asiye olmasa da olur ya, ben sadece burada olayım yeter deyip hani e, saniye galiba o rolü o role çalıştım ben çünkü ezbere bildiği için oyunu.
<laughs> Ya evet, çok tatlı.
Gidip orayı ezberleyip onu, onu oynuyor. Bütün ailenin gelip onu böyle yaka paça alıp ne yapıyorsun sen diye götürdüğü işte kayınvalidesinin falan geldiği ve babanın evine attıkları işte o dönemde.
Hı hı.
O döneme şöyle yani orası da çok ilgimi çekiyor. Ya sadece tiyatrocu olayım yeter yani Asiye oynamama gerek yok.
Ya canım benim yani. Ve gerçek bir karakter yani o filmin içerisinde gerçek bir karakter olduğunu düşündüğün zaman çok şey yani üzücü kadınlar.
Ya müthiş bir film ya. Yani oyunculukların böyle bir çok gerçek, dramatik ama bir tarafta böyle bir kartun tarafı var. Ya nasıl güzel bir akış. Gerçekten inanılmaz buluyorum yani.
Şahane bir kadın filmi seçmişsin. Çok sağ ol.
Çok çok sevdiğim bir iş. Ben teşekkür ederim.
Ben çok
Bununla böyle sohbet etme fırsatı bulduğumuz için sen de çok mutlu oldum.
Aaahh Belinda'yı Melisa Doğu ile izlemek şahane bir deneyimdi. Filmi izlemediyseniz koşa koşa gidip izleyin. İzlediyseniz de bambaşka gözlerle bir daha izleyin.